Ama bazı söz vardır ki felsefeli tasavvufludur. Ama arkadaşım inşallah bunu anlar, bana kızmaz. Maşallah parmağı dizinden uzun. Maşallah parmağı dizinden uzun. Bulaş kollu diyersem kızmasın. Boydan dört santim uzunsun benle, sırtı çullu diyersem kızmasın. Çullu diyersem kızmasın. Çul demek şal demektir ama gerçek manası.
Gene kader aynasına baktırdım. Yine kader aynasına baktırdım. Sanma dostum gönülleri yıktırdım. Gelirken Türkiye'de çaktırdım. Çelik nallı diğer sen kızmazsın. Gelirken Türkiye'de çaktırdım. Çelik nallı diyersem kızmazsın. Kızmazsın.
Dostlar sözümüz tabi cemaattan dışarı. Biz kendimize diyoruz yani ki arkadaş. Aman dostum sözü baştan atarsın. Ne dedim ki hemen bana çatarsın. Kalak gölgesinde her gün yatarsın. Ağrı, ağzı yallı diğeri sen kızmazsın. Kalak gölgesinde her gün yatarsın. Ağzı yallı diğeri sen kızmazsın.
Hele boş olur mu aşıkların devası? Hiç olur mu garip kuşun yuvası? Tipin aynı Arabistan devesi, boynu zilli diğer sen kızmazsın.
O da güzel. Aklı olan dünya varın ne diyor? Felek çoban olmuş bizi gidiyor. Devenin önünde biri gidiyor, burnu kıllı diğeri sen kızmazsın.